Anlıyor musunuz yani? Telefonu nasıl çevirdiğime bakın. Bak şu anki refleksi gördünüz mü? Direkt jiroskop sayesinde böyle döndüm. Tek elle sprey atıyorum görüyorsunuz. Nokta atışı gidiyor. Ben bunu tek elle yapabiliyorken siz neden çift elle yapamayasınız? Anlatmama gerek yok. Şimdi bir de rüzgar güllerine sprey atalım. Bakın rüzgar gülünden dışarı çıkan bir mermi yok.
I know gold is not enough.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mirza. Bugün sizlerle çok istediğiniz o ölüm ayarlarını yapacağız. Sizi yormadan, sıkmadan PUBG Mobile'da kendimi geliştirmek adına ne yaptıysam sizi de geliştirmek adına onu yapacağım. Yani bildiğim her şeyi size aktarmak istiyorum. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz arkadaşlar. Oyuna sizinle beraber sıfırdan başlamak istiyorum. Bu bölümde kendi hassasiyetlerimi size tanıtmak istiyorum. Tek elle oynayacağım ben bu hassasiyetleri. Ne kadar etkili onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce YouTube'a yeni başladım biliyorsunuz. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen bir saniyenizi ayırıp abone olup like atar mısınız? Şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Sprey atmada ve yakın temasta jiroskop ne kadar önemli biliyor musunuz? Jiroskop eşittir bir el demek. Şu an tek elle oynamıyorum. Ben iki elle oynuyorum. Anlıyor musunuz yani? Telefonu nasıl çevirdiğime bakın. Bak şu anki refleksi gördünüz mü? Direkt jiroskop sayesinde böyle döndüm. Anladınız değil mi arkadaşlar? Jiroskop olmadan sprey güzel atılmaz. Eminim jiroskopa çabuk alışacaksınız. Bir hafta bir süre veriyorum size. Gerçekten alışmanız mümkün buna. Ben alışamam diyordum. Şu an normal oyun oynayamıyorum. Şu an bakın. Bakın jiroskopla nasıl döneceğim. İyi bakın arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bunu jiroskop ve ADS sayesinde yapıyorum. ADS ise alttaki butonu çevirdiğim. Hem alttaki butonla çeviriyorum hem jiroskopla çeviriyorum. Jiroskop olmadan bence yakın temasta ve uzak mesafede başarısız olursunuz. Şu an size tek elimle yakın temasta jiroskopun önemini gösterdim. Şimdi uzak mesafeden sprey atalım, ne dersiniz? Arkadaşlar içinizde düşük FPS'de oynayan kardeşlerim var biliyorum, eminim buna. Ama benim eski telefonum da düşük FPS'liydi. 30 FPS'de oynuyordum. Ama ondaki ayarları direkt buna aktardım. Çünkü ben o ayarlara bayağı bir vakit ayırmıştım. Bence gerçekten yapabilirsiniz. Sadece biraz alışmanız lazım. Antrenman modunda sürekli kendinizi geliştirmeye odaklanın. Siz kendinizi geliştirin. Eminim ileride telefonunuz olacak. Kral gibi telefonunuz olacak. Hadi biraz sprey atalım bakalım. Şu an tek elle sprey atıyorum görüyorsunuz. Nokta atışı gidiyor. Ben bunu tek elle yapabiliyorken siz neden çift elle yapamayasınız? Bakın şu an adamın kafasından dışarı bir mermi çıkmıyor. Görüyor musunuz? İşte bu antrenman yapmama bağlı arkadaşlar. Antrenman yapmalısınız. Sürekli yapmalısınız. Direkt oyuna girmemelisiniz.
Bakın nokta atışı. Bir de tek elle 4x ile kafa atmayı deneyelim. Bakın çok az bir mermi çıkıyor dışarı. Bence olumluydu bu. Şimdi 3x'imizin de hakkını verelim. Bakalım. Oh, bu da çok güzel. Gerçekten başarılı. Bir de ekipmanları çıkardım. Şu an gördüğünüz üzere hiçbir şey yok ekipmanlarımda. Bakalım nasıl bir sprey atacağım. Başarılı olacak mı? Ben kendime güveniyorum. Çünkü jiroskop var. Jiroskop olduğu sürece ekipmansız bile sprey atarsın. Bunun gibi gördüğünüz üzere. Şimdi bir de ekipmansız 6x sprey atalım. Ben 6'yı 3'e çekerek sıkıyorum genelde. Bakalım, görüyorsunuz kardeşlerim. Anlatmama gerek yok. Şimdi bir de rüzgar güllerine sprey atalım. Bakın rüzgar gülünden dışarı çıkan bir mermi yok. Gördünüz değil mi? Bir de 4x atalım. Bu da çok güzel. Şimdi bir de adamlara odak çalışalım. Elime bakın kardeşlerim. Jiroskopla nasıl oynuyorum? Böyle dans etmeniz lazım. Şimdi geldik benim hassasiyetlerime. Buyurun kardeşlerim, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer sıkıntı çekiyorsanız ayarları artırıp düşürebilirsiniz. Ama biraz alışmanız lazım. Bu arada iki elim var benim kardeşlerim. Kendimi kanıtlamak amaçlı böyle bir video çektim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.